Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde Ferit Seyran'ı kaybedince değerini anlayacak ve yaptıkları için çok pişman olacaktır arkadaşlar. Kazım, Yusuf ve Ferit arasında büyük kavga başlayacak. Çünkü Kazım haddini aşarak Seyran'ı götürmeye çalışacaktır. Yusuf Kazım'ın desteğiyle ortalığı daha da karıştırmaya devam edecek arkadaşlar. Seyran'ın gitmemesi Yusuf'u çok şaşırtacak ve bu durumda Ferit çok mutlu olacak. Çünkü bundan sonra Seyran ona daha sıcak olmaya başlayacak arkadaşlar. Video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.